Sen kimsin? Sen benim çocuğuma nasıl dokunuyorsun? Sen kimsin? Sus!
Hoca hanım oyun oynuyor.
Hocana da başlatma, oyununa da başlatma. Kimse benim kızıma laf edemez. Anlıyor musun? Kimse benim kızıma laf edemez. Ben kızımı korurum. Korurum ben kızımı. Anladın mı?
Sevil Emin'e söyleyemediklerini kusmuştu adeta. Hademe şaşkındı. Sevil'in neden bu kadar sinirlendiğini anlamamıştı.
Anne ne oldu? Biz oyun oynuyorduk.
Sevil neden sonra sakinleşince özür dilemeyi akıl etti.
Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Özür dilerim. Gel.
O kadar utanmıştı ki söyledikleri yüzünden. Üzümü alıp adamın yüzüne bakmadan kaçtı. Bir şekilde bu ruh halinden kurtulması gerekliydi. Emin'in hayaletini oradan oraya sürükleyemeyeceğinin kendisi de farkındaydı.
Emin Bey iyi günler. Sevil ben. Sevil Öztürk. Benim sizinle önemli bir mesele konuşmam gerekiyor. Evet, Kadir'le ilgili. Gelebilirseniz lütfen. Lüt, lütfen. Teşekkür, teşekkürler.
Alo abi. Çözebildin mi yoksa kimin yaptırdığını?
Yok be oğlum. Daha dün bir bugün iki. Ben öyle bir seni merak ettim ya. Hal hatır sorayım dedim. Köşke de öyle fırtına gibi geldin gittin. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
İyiyim abi, ne yapayım? Dükkandayım işte. İşim var şimdi. Sonra konuşalım mı?
İyi tamam. Hadi eyvallah.
Ne oldu?
E, Mehmet Ali Bey'in biyografisini yazan...
Burada mı, geldi mi?
E, Yok yok hayır. Belgeleri aldırttık istediğiniz gibi onları bıraktım ben.
Ne çabuk ya.
E, helikopter...
Arkadaş ne helikoptermiş ya. Bir saniye gitmeyin o zaman.
Tabii.
Bayağı da çalışmışlar.
E, şey ben isterseniz Kadir Bey.
Bir saniye.
Fazilet Hanım'a gidecek bu. Eve. Saruhanlı Köşkü'ne. Anlaştık değil mi?
Anlaştık efendim. Söz veriyorum bir daha hata olmayacak.